Megane 4 uzak kumanda anahtarının pili bittiğinde nasıl değiştirilir? Şimdi size onu göstereceğim. Aracımızda da zaten pil zayıfladığında uyarı vermektedir. Kumandanın pili az diye. Çok basittir. Şu şekilde tutuyoruz. Yukarı doğru, şu şekilde yukarı doğru ittiriyoruz. Şöyle diyeyim. Yani şu çentikli tarafı altta olacak. Şu şekilde yukarı doğru ittiriyoruz. Hafif bastırıp açılıyor. Burada şu kısımda pilimiz var. Pilimizi şu şekilde çıkartıp, evet, şuradan bastırıp rahatlıkla herhangi bir şeye gerek kalmadan şu şekilde çıkartabiliyoruz. Pilimizin koduna bakıp rahatlıkla yeni pilimizi alıp değiştirebiliriz. Bunu da herhangi problem olduğunda kapıyı açmak için kullanacağımız anahtar. Yani kapının kenarını fark edersiniz zaten. Bu şekilde çıkmakta. Takması da gayet basit. Bu şekilde gördüğünüz gibi oldukça el yordamıyla kolay bir şekilde yapılabilmekte.